E, bununla ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşırsınız.
E, teşekkürler. E, ya kişisel bir şey olduğu için ben çok topa girmemiştim. E, yazıda falan da yazmamıştım. Çünkü sonuçta Merkez Bankası'nın bir açıklaması değil. Hani işte yoğurt kısmı, Sadık Efendi kısmı falan iyi, aktüel, magazin falan neyse de şey anlamadım ben de yani. Sonra bu kadar konuşulunca bir daha baktım. Çünkü çok hızlı okumuştum. Çok da hoşlanmadığım için de şeyden, ana başlıklardan. E, ama bu kadar tartışma olunca bir daha baktım. Mesela swap meselesi. E, yani Merkez Bankası'nın kuralları var, yönetmelikleri var. E, nasıl döviz işlemi yapacağına yönelik Temmuz ayında çıkmış yönetmeliği var. Eskiden de vardı. Hani bu bunlar Merkez Bankası Başkanı'na e, telefon açarak olmuyor. Bilmem kim telefon açtı da şu kadar yatıracağım diye. Burası bir şey değil. E, bir kişinin <clears throat> sahibi olduğu bir e, kurum değil. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası burası. Kurallarıyla birlikte. E, swaplar mesela bizim yerli bankalarla e, Türk lirası karşı, döviz karşılığı Türk lirası swap nasıl yapılacak? İhale saatlerine kadar belli. Şu ihale yöntemi şu, saatler şu, şu sayfalarda açıklanacak falan diye. Ne demek yani şimdi bir, birisi telefon açıyor da gördün mü falan. Ben anlamadım. E, sonuçta e, herkes döviz bozduruyor. E, diyelim ki Hakan Hocam iki yüz dolar bozdurdu varsa hemen bu Merkez Bankası'na mı gidiyor? Ne oldu yani şimdi e, demin okuyordunuz işte telefon açmış da e, gördüm mü rezerv artışı sizden geldi. Ne, ne, ne oldu? O, o rezervi sen bir bankada bozdurdun. Merkez Bankası'nda bu Merkez Bankası <laughs> almıyor ki. E, merkez, o, o bankadan bozdurduğun rezerv bankanın bilançosunu etkiledi. Nasıl da birden Merkez Bankası'na gitti falan. Garip garip bir şey bu yani. E, Merkez Bankası gidip onu bankalardan alırsa müdahaleyle ya da ihale yöntemiyle dövizi o Merkez Bankası'na gider. Ya bu hiç anlamadım oraları. Ben niye söylenmiş e, o kısmını Merkez Bankası Başkanı'na bırakıyorum. Kendisi karar versin. E, o kısımdan hoşlanmadım. E, şey yani bu şeye çok takıldım gerçekten swap meselesine. Yine bir daha okuyunca takıldığım yerlerden birisine e, yanlış hatırlamıyorsam e, şey e, Cumhurbaşkanı'ndan üç alan söyleyin uçuralım. Ya Merkez Bankası'nın görevi e, bir yere bir şey uçurmak falan değil, kanunla verilen görevler var. E, ya bilmiyorum, yani çok da yorum yapmak istemiyorum ama hani bir Merkez Bankası metni değil, metni olsa daha işte e, bilimsel açıdan değerlendirmeye, Merkez Bankası açısından değerlendirmeye çalışırız.
Başarılı diyor mesela.
E, yoğurt ve şey kısmıyla, Sadık Efendi kısmıyla kalsa daha iyiydi bence.
<laughs> Evet.
Hocam ama bir şey söyleyeceğim. Çok tabii siz e, o yaklaşımınıza saygı duyuyorum. Çok kişisel. Ya hakikaten röportajın içinde çok fazla kişisel e, değerlendirmeler var.
Doğru.
Sorular öyle gelmiş. Sayın Başkan da yanıtlamış doğal olarak. E, ama mesela şu mesajı da hocam önemli değil mi acaba? Vatandaşın kemeri yeteri kadar sıkı, daha ne kadar sıkacağız? E, sıktık yeteri kadar diyor Sayın Başkan. E, ve parasal sıkılaşmanın sonuna geldiğimizi söylemiştik zaten diyor.
Evet. O, o cümle önemli bir cümle.
Mesela bu haftada bu röportaj hafta sonu yayınlandı. Bu perşembede para politikası kurulu toplantısı var. Nasıl yaklaşmak lazım? Tamam kişisel şeyler var ama perşembe günü toplantı var. Bu mesaj da hafta sonu yayınlandı. Ama bu mesaj kişisel bir değerlendirme değil.
Ya şöyle, o açıdan haklısın Barış. E, garip bir durum yine. Ama para politikası kurulu yedi kişiden oluşuyor ve e, bir şeyle tek kişi karar vermiyordu. O yedi kişinin çokluğuyla e, e, karar çıkıyor. Birinci nokta bu ama hani e, para politikası kurulundan üç dört gün önce e, senin takıldığın gibi bir mesaj verilmiyor olması lazım.
Evet, evet.
Haklısın. Çünkü Merkez Bankası metnine bakınca ilgili metinde son Para Politikası Kurulu metni yirmi üç Kasım'daki, orada dediğimiz senin de altını çizdiğin gibi bu işin sonuna geldik. Ee, birkaç e, arttırım daha olacağı yönünde bir ima var. Sonunda geldik, açık açık söyleniyor. Benim buradan beklediğim işte kırk iki buçuk kırk beşe kadar gidecek yolu var. E şimdi yeteri kadar kemerini sıktık. Ona da ben şöyle derim o zaman. Ya bu kadar kemer sıkmazsa sık, sık, sıkmanıza gerek yoktu. Eğer Haziran'da e, erken bir toplantı yapıp böyle kademeli üçer beşer puan gitmeyip de ciddi bir şekilde artırsaydınız ne enflasyon yüzde yetmişe çıkardı, ne kur buralara gelirdi, ne de bu kadar kemer sıkmış olurdunuz. Aksine risk primini birden düşüreceğiniz için daha farklı şeyler olabilirdi Türkiye ekonomisine. Geç kaldınız. Bunu da o zaman ben vatandaş olarak böyle diyebilirim.
Evet.
Evet, öyle bakıyorum.
Hakan abi.